Yapay zeka müzik modelleri çok gelişti. Sadece prompt yazarak müzik oluşturmak mümkün. Ve aralarında Sony, Atlantic Records ve Capitol Records'un olduğu müzik firmaları Suno ve Udio'ya dava açtı. Açılan dava görsel oluşturma davalarına ya da OpenAI'nin New York Times davasına çok benzer şekilde. Çünkü eğitim datası üzerinden yaşanıyor bütün problemler. Lisanssız olarak elde edilen eğitim datası ve eğitim datasına benzer çıktılar oluşturulmasıyla ilgili problem yaşanıyor. Dava dilekçesinde şarkı örneklerini notalarla koymuşlar ve gerçekten inanılmaz derecede benziyor. Fakat bu şarkıların çıktısını almak için verilen promptlar da şarkıları benzetmek için çaba sarf edilerek oluşturulmuş. Şarkıların birebir sözleri yazılmış ve bu şarkıların stili, şarkının özellikleri detaylarıyla anlatılmış. Suno ve Udio davası bir yana bu alanda etik olarak eğitim datasını toplamış bir firma da ortaya çıktı. Jen Music A I bütün eğitim datasını lisans alarak oluşturulmuş. Böylece yapay zeka modeli kullanarak müzik yapmak isteyenler için risksiz ve güvenli bir ortam sağlıyor. Jen Music A I Composer özelliğini sunmak üzere. Composer özelliği ise müzisyenlere hitap ediyor. Bundan önce Suno ve Udio'da müzisyenlere çok hitap eden bir özellik de yoktu. Bu da biraz rahatsız ediciydi. Fakat Jen Music A I Composer seçeneğiyle kanal kanal kayıt yapma şansını sunarak müzisyenlere de hitap etmeye başlayacak. Peki Suno ve Udio kullananlar neye dikkat etmeli? Bir kere Suno ve Udio her ikisi de diyor ki buraya yazdığın promptlar ve buraya yüklediğin ses dosyaları üzerindeki bütün haklara senin sahip olman gerekiyor diyor. Yine burada diğer görselleştirme araçlarındaki dikkat etmemiz konuya geri dönmüş oluyoruz aslında. Bizim yazdığımız promptlar çok önemli. Bizim yüklediğimiz dosyalar çok önemli. Suno ve Udio'yu kullanarak özgün şarkılar oluşturmak da mümkün. Bunu kendi melodini mırıldanarak da yapabilirsin. Aynı zamanda kendi özgün şarkı sözlerini yazarak yapabilirsin. Üstelik kullanım koşullarında da diyor ki buraya yüklediğin her ses dosyası ve buraya yazdığın tüm promptlar üzerinde hak sahibi olmalısın diyor. Yani Suno ve Udio'yu oluşturanlar bu problemin farkındalar ve kullanıcıya sorumluluğu veriyor ve Jen A I'ın ise eğitim datasıyla ilgili bir problemi yok. Bütün lisansları vermiş. Fakat burada da başkasının müziğine benzetmeye çalıştığın noktada yine problem yaşayabilirsin.